Elsa, bu yaptığın harikaydı. Bir daha yapabilir misin Elsa? Lütfen Elsa, lütfen.
Tabii ki yaparım Anna ama daha iyi bir fikrim var.
Evet, seni dinliyorum. Çok merak ettim. Elsa.
Sana sabun gücü.
Ne alakası var? Ne alakası var?
Troll, buraya bak dedim. Bu kadar rezillik yeter. Söyle bana ne yapmamız gerekiyor?
Elsa sihrini kontrol etmeyi öğrenmeli. Yoksa her şey daha kötü olacak. Onu eğlendirecek bir şeyler bulmamız lazım. Herkes üstüne düşen görevi yapsın.
Herkes üstüne düşenleri geçsin.
Lütfen sus artık, katlanamıyorum sana.
Bu kadar yeter. Gerçekten mi? Ben? O nasıl uyuma öyle Sven?
Sven.
Her yerde uyuyor. Bir de böyle uyuyor.
Bu ne?
Sven! Ne yapıyorsun sen böyle?
Sven, yoksa beni dinlemedin mi?
Başım dönüyor, bir dakika. Geliyor burada.
Öyle mi?
Öyle olması lazım, evet. Bak oldu.
Ama bu nasıl olur? Gerçek sevgi.
Gerçek sevgi kalbindeki buzları bile eritebilir. Gerçek sevgi nasıl özelliklerini biliyorum. Bakın şimdi.
Yaz geliyor.
Yaz geliyor.